Oğlum hadi ya. Kaç gündür madene gitmiyoruz. Oğlum bak ya. El, şu kömürleri bir toplayacağım ya. He. Oh. Oh. Oğlum bu çok sakar ya. Oğlum git ya. Bu madenci çok sakar ya. Şu demiri kazayım ya. Lan! Oh. Manyak. Yok ya, ben şu zümrütü alacağım ya. Ay! Balilili. Oo. Oh. Şu elması alacağım ya. Allah Allah. Oy! Uh. Oğlum şu baharı, bu altını da ben alayım ya. Allah Allah. Ay! Şimdi bütün hepsini ben mi yapacağım? Evet, sen yapacaksın. Oğlum için neden taş dolu? Ay. Oy. Bu arada arkadaşlar bu video iki dakikalık bile ol veya üç dakikalık olabilir ha. Oğlum taşı içine koyma, Allah Allah. Bu madenci çok sıkar ya. Allah Allah. Oğlum dikkat et. Ay. Ah! Oh. Oğlum dikkat et falan. Bak kule sallanıyor, tamam mı? Kule. Ay! Oğlum taş yere devrildi. Ay! Oğlum bu sakar. Bu bu bir sakar madenci ya.